Bugün sizlerle tabletimi parçalayacağım. Gördüğünüz gibi tabletim sapasağlam. Birazdan şu gördüğünüz baltayla basacağız. Hadi başlayalım. Dur dur.
Arkadaşlar şimdi abim kırıyor.
Şimdi birazdan da Emre vuracak. Aa!
Ay.
Aa, ortadan ikiye ayrıldı.
Oha!
Oh my god! Paramparça oldu.
Aha!
Emre sıra sende, vur bakayım.
Akü akü.
Bırak açıyor.
Vur sen.
Aa!
Vur.
Arda! Aa!
Emre Bey bir tane dedik. on altı gigabayt. on altı gigabayt şey varmış.
Arkadaşlar aslında bu bozuk. Bu bozuk diye biz kırıyoruz aslında.
Yalan atıyor.
Üf. <laughs>
<laughs>
Anasını ağlattık ha.
Anasını ağlattı. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi abim kırdı.
Anası ağlamış.
Mahvoldu hatta. Gitti bitti. Oh my god, nasıl? Oh my god arkadaşlar.
Anasını ağlamış. Oh my god, gitti bu.
Evet.
Ana.
Abi ama sıra bendeydi.
Arkadaşlar durun arkadaşlar, dur abi.
Paramparça.
Şöyle göstereyim arkadaşlar nasıl parçalandığını.
İçi çıkmış.
Haydi. Paramparça. <laughs>
Abdurrahman dık dık.
Bitti abi.
Arkadaşlar cam kırılmadı hala.
Bakayım bekle.
Oha.
Az daha elim kırıldı.
Oh. Kırılmıyor cam. Ah. Ve
Oha arkadaşlar, bu ne yaptı?
gördüğünüz gibi
Bu
<laughs>
arkadaşlar.
sabah camın anasını ağladı.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayınız. Bir de yanda bildirim tuşuna basmayı unutmayınız.
Like, like.
Hepinize iyi günler arkadaşlar.